Sevgili izleyenler, genç çiftin en mutlu günü unutamayacakları bir ana sahne oldu. Genç çifte gönderilen tebrik mesajı salonda yankılanırken asker kardeşini karşısında gören gelin büyük sevinç yaşadı.
Bu mutlu gününde yanında olamadığım için beni affedin.
Askerdeki kardeşinin mesajı okunurken gözleri doldu. Saniyeler sonra onu salonda görünce dünyalar onun oldu. Geçen yıl nişanlanan Ayşenur Balcı ile Mikail Şuva'nın düğünü duygulandıran bir sürprize sahne oldu. Gelinin kardeşi vatani görevini yaptığı için onların bu mutlu gününe katılamayacaktı. Halil İbrahim Balcı onlara bir kutlama mesajı gönderdi.
Sizlere bir an önce kavuşmak için gün sayıyorum. Evimizin prensesi Ayşe ablam, seni çok çok seviyorum.
Askerdeki kardeşinden gelen kutlama mesajı gelini ve damadı duygulandırdı. O hüzünlü anlar kısa süre sonra büyük bir sevince dönüştü. Boynuna bağladığı Türk bayrağıyla içeri giren asker salondaki o hüzünlü havayı bir anda değiştirdi.
Ömür boyu yanınızdan ayrılmamanız dileğiyle sizlere bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Genç önce anne ve babasına sarıldı. Salonda ilerleyen kardeşini gören gelinse büyük sevinç yaşadı. Kardeşine sarılarak hasret gideren Ayşenur Balcı uzun süre gözyaşı döktü.
Askere gitmeden önce zaten böyle bir planımız vardı.
Ben çok mutluyum. Bu kadar çok mutluyum. <laughs> Beklemiyordum. Mektup yolladığını, mesaj yolladığını zannettim.
O duygusal anlar bittikten sonra düğün normale döndü. Davetliler saatlerce halay çekip sahneden inmedi.